İyi akşamlar Erbos günlük grafik. Bugün şeye bakıyordum. VIX endeksine bakıyordum. Korku endeksi. Onu söyleyeyim, bilmeyen olabilir. VIX endeksi gene 15'lere gelmişti. 15'lere geldiği zaman dip orası yani çok uzun zamandır orada bir şeyler oluyor. Hep bir şeyler, illa ya biri konuşur ya bir şey olur, yükselir o. Dedim herhalde bu sefer daha çıkmadı bir durum. VIX endeksini yükseltecek. Bir baktım Powell oldukça yani kötü konuşuyor demeyeyim. Yani Powell'ın iletişimi çok iyi. Onu söyleyeyim. Öyle çok korkutmamaya çalışıyor piyasaları ama endişelerin arttığını görüyoruz Powell'ın. Tapering'e muhtemelen bir dahaki ay başlayacaklar. Yani gerçi pazar günleri anlatıyorum ben böyle şeyleri BIST videosunda ama tabii enflasyon korkusunu da dile getirdi. Şunu diyebilirsiniz ya kardeşim, bizi etkiler mi veya ne olur bize en fazla? Valla borsa yönünden bize artık yani yabancı var ne bir şey var. Borsa yönünden bize böyle şeylerin bir etkisi olmaz ama tabii tapering'e başladıkları zaman dolar endeksini 94.500 direnciyle izliyoruz. Çok yani bayağı bir zamandır. 93.500'e kadar gevşemişti. Dolar endeksinin yukarı gitmesi tabii TL'ye yaramaz yani. Zaten yükseliyor dolar. Yani zaten baskı var TL'nin üstünde. Bizim tarafımızdan bir baskı var ya, bir de Amerika tarafından baskı olur. Yani olan o olur en fazla. Neyse uzatmayayım Erbos. Şimdi bunu son videoyu ben 6 Ekim'de galiba yapmıştım diye hatırlıyorum. Orada 200 gün ortalaması 88 ve aşağıda 80'i takip ediyorduk. 80'e kadar gelmedi. 82 25, 82 30, 50 o da oralardan bir destek buldu. Tabii 88'in tabii delinmesiyle aldı yani biraz daha fiyatı aşağı aldı. Ama şu yatay alanda da ben kalan günlerde video yapmadım. Hemen bir hacimlenme gördük. Demek ki 80'li seviyelerde bir bekleyeni varmış Erbos'un. Bu bekleyenler de burada destek oldular gördüğüm kadarıyla. Bugün de tabii çok olumlu bir hareket tavan ki daha önce de bir denemeler olmuştu. Yani çok hızlı hareketleri şurada Ekim'in 10, 11, 12 o aralarda olmuştu. Ama bugün kapatabildi. Yani <clears throat> net bir alım başladı Erbos'ta. 20 üstelinin üstünde kapattık. Olumlu. Yani bir kere de hem 8'e hem 20'yi de geçmiş oldu. Tabii pullback ihtimali her zaman vardır. Yani bir çekilme ihtimalleri vardır böyle durumların. Onu da akıldan çıkarmamak lazım. Yeni haftada 96, 97 diyelim bu kısmı. 97 civarını takip ederiz direnç olarak. Burası geçiliyorsa 100, 102 bandı. Orası da geçiliyorsa 113'e doğru bir hareket artık beklenebilir. Dolayısıyla önümüzdeki hafta takip edilmesi ya da önümüzdeki dönem, ben bir daha ne zaman video yaparım bilmiyorum, hafta yapar mıyım? Takip edilmesi gereken dirençler bunlar. Aşağıda 80 olarak veya 82,5 olarak takip edilir.
O bant hala geçerliliğini koruyor. Yani 80-82 bandı. Oradan yeni bir dip yapması da hoş olmaz tabii. Yani dip düşürdüğü zaman bir şey orada satıcının daha kararlı olduğunu, akımında aşağı yönlü akımında devam ettiğini düşünürüz. Yani yeni hafta özetle seviyelerimiz bunlar Erbos'ta. Tabii burada geçen anlatmıştım, yani geçen videoda bu kırmızı olan RSI'nin ortalaması, işte bu ortalama çok yanılmaz falan diye de anlatmıştım. Öyle hatırlıyorum yani Erbos'ta anlatmıştım diye hatırlıyorum. Genellikle tepki hatta kısa vade dönüşlerin olabildiği bir alanda, geldiği alan açısından burada tepki vermesi de güzel oldu. İyi de bir örnek oldu. Onun için diyorum bu ortalamayı kullanın mümkünse. RSI 45, yani burada 55'in üstüne çıktığı zaman daha olumlu oluyor bu tür akımlarda. 55 RSI'da bir RSI bakımından direnç olabiliyor. Çok kez karşılaştık. Hele, hele bu sene çok karşılaştık. Yeni haftada tabii RSI'da da 55'in üstüne bir gidiş takip edilir. Daha olumlu olur. MACD de pozitif. Yani bulunduğu yer açısından özetle çok sıkıntılı bir yerde değil. Yeni bir dip yapmadıkça bakalım buralarda çalkalanıyor. Bir alıcılar falan çıktı meydana. Buradaki bilek güreşinin sonunu da bir görmek lazım. Yani rahat bırakırlarsa direnç belli. Özellikle yüzün üstüne ben hani daha kendi düşündüğümü söyleyeyim burada. Özellikle yüzün üstüne tekrar çıkış. Şimdi 3 hane meselesi, 2 hane meselesi. Yani bir arada da bir tam sayı değil mi? O tam sayının üstüne çıkıyorsa tekrar 100 liranın üstüne para verip de yatan varsa Erbos'a o daha da iyi bir alan açar diye düşünüyorum özellikle. Herkese iyi akşamlar.